Arkadaşlar EBOB, EKOK üç dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde EBOB problemleri çözeceğiz. İkinci dersimizde, yani bundan önceki dersimizde bu soruların mantığını anlatmıştık, çözüm şeklini anlatmıştık. Bugün daha çok çıkmış sorular, yeni nesil sorular ve hileli sorular olacak arkadaşlar. Bu dersimizden önce ikinci dersimizi dinlemenizi tavsiye ederiz. Vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz ne diyor? doksan santim bakır, altmış üç santim gümüş teller eşit uzunluklarda kesiliyor. En az kaç adet tel elde edilir diyor. Eşit uzunluklarda kesiliyorsa arkadaşlar biz ne bulacağız? doksanı ve altmış üçü tam bölen, ikisini de aynı anda tam bölen, kalansız bölen sayıları bulmamız lazım. EBOB neydi arkadaşlar? EBOB doksan ve altmış üç. Burada E B O B'u uzun uzun doksan, altmış üç, ikiye böldük, üçe böldük demeyeceğim arkadaşlar. Bunları hesaplamayı artık öğreniyoruz. Nedir bunların E B O B'ları arkadaşlar? dokuzdur. En büyük ortak bölenleri, yani doksanın ve altmış üçün en büyük ortak bölenleri nedir? dokuzdur arkadaşlar. Demek ki eşit uzunlukta keseceksek biz, bizim keseceğimiz uzunluklarımız ne olacak? Birer metrelik olabilir, üçer metrelik olabilir, dokuzar metrelik olabilir. En büyük ortak bölenin bölenleri olabilir. Peki en az parça elde edeceksem bir parçanın uzunluğu kaç olmalı? Bir parça dokuz santimlik olmalı arkadaşlar. Santimmiş. Ee, peki dokuz santimlik olacaksa doksanı dokuza böldüm. on parça ne varmış arkadaşlar? on parça bakır telimiz varmış. altmış üçü dokuza böldük. yedi. yedi parça ne varmış arkadaşlar? Gümüş. Demek ki bizim elimize en az on artı yedi, on yedi parça geçermiş. Şimdi bu sorunun değişik bir soruluş şekli var. Sınavlarda ona gelelim. Gene rakamlarımız aynı. doksan ve altmış üç santimetre gümüş teller, bakır ve gümüş teller var. Eşit uzunlukta kesiliyor. Soru buraya kadar aynıydı. Bir kesme işlemi yirmi saniye sürüyorsa bu iş için en az kaç dakika lazımdır? Şimdi Biz ne demiştik? En az işlem yapabilmek için, en az kesme yapabilmek için, en az vakit harcayabilmek için parçalarımız mümkün olduğu kadar uzun olmalı. Hem doksanı hem altmış üçü bölen en büyük sayı olmalı ve bir parçamızın uzunluğu kaç olmalı demiştik? dokuz santim olmalı demiştik. dokuz santim olunca ne olmuştu arkadaşlar? Bakır telden doksanı dokuza böldük. on parça olmuştu arkadaşlar. Gümüş tel altmış üçtü. Gümüşü dokuz santimlik parçalara böldüğümüz zaman ne yaptı? yedi parça olmuş oldu. Buraya kadar ilk baştaki sorumuzla aynı. Peki gelelim buraya. Şimdi elimize bir tel alalım arkadaşlar. Ve biz her zaman şunu söylüyoruz. Alışılmışa gelmişin dışında bir soru sorulduğu zaman lütfen bunu manuel olarak bir sefer yapın. Şimdi böyle bir telimiz olsa, bu teli iki parçaya bölmek için benim ne yapmam lazım arkadaşlar? Bir tane kesme yapmam lazım. İki parçaya ayırmak için bir kesme yapmam lazım. Peki başka bir uzunluk daha alalım. Mesela bu teli parçalayacağımız olmuş olsak ne yapacağız? İki parçaya bölelim. Pardon, üç parçaya bölelim. Üç parçaya bölmek için ne olması lazım arkadaşlar? Bir buradan, bir de buradan kesmem lazım. Bir, iki, üç parça oluştu. Yani üç parçaya ayırmak için iki kesme. Yani kaç parçaysa bir eksiği kadar. on parçamız varsa bakır tellere kaç kesme yapmam lazım? dokuz kesme. Gümüş tellere kaç kesme yapmam lazım? altı kesme. Demek ki bizim toplam toplam dokuz artı altı ne yaptı? on beş kesme işlemimiz varmış arkadaşlar. Burada e, bizim bir kesme işlemimiz ne kadar sürüyormuş? yirmi saniye sürüyormuş. O zaman ne yaptı? on beş çarpı yirmi üç yüz yapmış oldu arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Tamam, doğruymuş arkadaşlar. Bu üç yüz saniyemizde ne yapar arkadaşlar? üç yüz saniye arkadaşlar. beş dakika mı yapar? bir dakika altmış saniye olduğuna göre Demek ki beş dakika yaparmış arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuz ne diyor? Düz bir yolun bir kenarı yüz seksen santim, diğer kenarı yüz elli metredir. Şekildeki gibi yolun iki kenarına eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. En az kaç ağaç gerekir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi eşit aralıklarla ağaç dikeceksem benim iki ağaç arası mesafem ne olacaktı? İkinci videoda göstermiştik. Hem yüz sekseni hem yüz elliyi bölen sayı olacaktı. Ve bu ikisini de bölen en büyük sayı olacaktı. Bu ne demektir? E B O B'tur. E B O B yüz seksen ve yüz elli. Büyük sayıları bölerken biz şöyle bir kolay yolumuz vardı. E B O B EKOK'unu bulurken arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İkisini de bölen aklıma gelen ilk sayıyı yazdım. on, on sekiz. Peki ikisini bölen başka ne var? üç var. beş, altı. İkisini bölen başka sayı kaldı mı? Kalmadı. on çarpı üçten E B O B'umuz neymiş? otuzmuş. Demek ki eşit uzunlukta keseceğim, eşit uzunlukta ağaç dikeceğim ve mümkün olduğu kadar az ağaç dikeceksem iki ağaç arası mümkün olduğu kadar uzak olmalı birbirinden ve ikisini de bölen E B O B'u olan otuzar metrelik olmalı. Peki, şimdi bizim bir önceki dersimizde ne vardı? Dikdörtgen vardı, kapalı bir şekil, üçgen vardı. Bu sefer şeklimiz açık. Şöyle bir doğru var. Bunda değişiklik var mı? Bir kontrol edelim. Şöyle basit bir soru yapalım kendi kendimize. Bakın bakalım arkadaşlar. on, yirmi, otuz. Burası kaç metre yaptı? otuz metre. Onar metre arayla ağaç diktik. Kaç ağaç yaptı? üç ağaç. Bakın bir, iki, üç, dört. Demek ki artı bir fazlası varmış. Kuralı söyleyelim arkadaşlar. Kural şu. Elinizi kaldırmadan çizdiğiniz açık her bir şekilde artı bir eklersiniz. Mesela böyle bir şekliniz var, artı bir ağaç. Bir yolunuz var, artı bir ağaç. Aşağıda bir yolunuz daha var, artı bir ağaç. Şimdi biz ne dedik arkadaşlar? yüz seksen. yüz sekseni otuza böldük. Kaç yaptı arkadaşlar? altı artı devam etmediği için bir ağaç daha, yedi ağaç buraya, bu yola lazım. yüz elli bölü otuz, o da nedir? beş artı bir, o da nedir? altı ağaç. Demek ki en az yedi artı altı, on üç ağaç gerekirmiş arkadaşlar bu işlemi yapabilmek için. Gelelim ikinci sorumuza. Buna benzer bir sorumuz. Ne diyor sorumuzda? Sorumuzda diyor ki arkadaşlar, Mehmet Bey yukarıda krokisi verilen evinin giriş kısmı hariç dikdörtgen şeklindeki bahçesinin üç kenarına eşit aralıklarla ağaç dikecektir. Bahçenin kısa kenarı yirmi metre, uzun kenarı elli metre ise en az kaç ağaç gerekir? Şimdi şöyle bir ağaç e, evimiz var. Bahçesi de yirmi metre, elli metre. Biz hem yirmi metreye hem elli metreye eşit aralıklarla ağaç dikeceksek iki ağaç aramız ne olacak? Hem yirmiyi hem elliyi bölecek sayılar olmalı. En az ağaç dikeceksem bu ikisini de bölen en büyük sayı olmalı. İki ağaç arası mesafe. Bu da nedir? on. Demek ki iki ağaç arası mesafemiz mümkün olduğu kadar birbirinden uzak ve on olmalı. O zaman buraya kaç ağaç gerekir arkadaşlar? iki. Buraya kaç ağaç gerekir arkadaşlar? beş. Buraya kaç ağaç gerekir arkadaşlar? iki. O zaman iki artı iki artı beş artı elimizi kaldırmadan çizdiğimiz açık şekle artı bir ekliyoruz. Ne yapar burası da? En az on ağaç gerekirmiş arkadaşlar. Gelelim beşinci sorumuza. Hileli sorularımızdan bir tanesi. Ahmet Usta iki farklı uzunlukta merdiven yapacaktır. Merdivenlerin üst kısmı, alt kısmı ve iki basamak arası eşit uzaklıkta olacaktır. Kısa merdivenin uzunluğu yüz otuz, uzun merdivenin uzunluğu yüz altmış santim olacağına göre Ahmet Usta en az kaç e, basamak yapmalıdır? Bu mesela yüz otuz basamaklı bir merdivenimiz olsun. Pardon, yüz otuz santim uzunluğunda bir merdivenimiz olsun. Bu da yüz altmış santim uzunluğunda merdivenimiz olsun. Arkadaşlar bilmediğiniz bir şekil geldiği zaman lütfen bunu bir sefer prototip olarak küçük bir olayda test edin arkadaşlar. Mesela bu sorularda yapılan en büyük hata ne oluyor? Ağaç dikme sorusu gibi düşünülüyor, artı bir ekleniyor. Bir bakalım öyle mi? Bir merdivenimizi aldık. Merdivenimizde ne diyor? Bakalım bir olay alalım. Burası beş, burası beş, burası beş, burası beş, burası beş olsun. Bakın iki basamak arası hep beş. Üst kısmına kalan yine beş, alt kısmına kalan yine beş. Ne diyor? Üst kısmı, alt kısmı ve iki basamak arası eşit uzaklıkta olacak. Burası ne yaptı arkadaşlar? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş.
Peki yirmi beş santim uzunluğundaydı bu. beşe böldüm. Kaç basamak yapar? beş basamak yapar. Peki bizim kaç basamağımız var? bir, iki, üç, dört. Demek ki bir eksik basamağımız varmış. Biz ne yaptık? Sistemi öğrendik arkadaşlar. Şimdi yüz altmış santimlik merdivende ne olacak? Bir defa eşit uzaklıkta olacak basamaklarımız ve iki basamak arası eşit olduğu gibi bir de az basamak kullanacağım. O zaman hem yüz otuzu hem yüz altmışı bölen ortak bir sayı bulmalıyım. O da nedir? En büyük ortak sayımız on mudur arkadaşlar? Eğer ki bu yüz otuzsa yüz otuzu ona böldünüz. Kaç yapar arkadaşlar? on üç. Fakat bizim ne olacaktı? bir eksi on iki basamak burada lazım. Peki yüz altmışlık olduğu zaman ne olacak arkadaşlar? yüz altmış ona böldük. on altı, bir eksi on beş basamakta nedir? Burada lazımdır. O zaman cevabımız nedir? on iki artı on beş en az yirmi yedi basamak yapmalıymış bizim Ahmet Usta. Gelelim buna benzer bir sorumuza daha. Ne diyor? Diyor ki Ahmet Usta resme benzer iki farklı uzunlukta olan merdivenden oluşan bir yapı yapacaktır. Bakın burada bir basamaklı merdivenimiz var, burada da var. Uzunlukları farklı. Merdivenlerin üst kısmı, alt kısmı ve iki basamak arası eşit uzaklıkta olacaktır. Kısa merdivenin uzunluğu yüz yirmi santim, uzun merdivenin uzunluğu yüz elli altı santim olacağına göre Ahmet Usta en az kaç basamak yapmalıdır diyor. Şimdi bir yüz yirmilik, bir de neyimiz var arkadaşlar? yüz elli altılık merdivenimiz var uzunluk olarak. Eşit basamaklar arası mesafeler eşit olacaksa ve en az basamak yapacaksam benim iki basamak arası sayım ne olacak? yüz yirmi ve yüz elli altıyı bölen ortak bir sayı olacak ve mümkün olduğu kadar en büyük sayı olacak. O da nedir? EBOB'tur. Bunların EBOB'unu bulursanız on ikidir. Demek ki bizim her bir basamak aramız kaç olacakmış? on iki, on iki, on iki, on iki, on iki, on iki ve on iki olacakmış arkadaşlar. Buralarda.
Şimdi yüz yirmi santimse yüz yirmiyi on ikiye böldüğünüz kaç yaptı arkadaşlar? on basamak yaptı. Fakat bir tane çıkarıyorduk değil mi? Kuralımızı bulmuştuk az önce. dokuz basamaklı olacak. Peki e, yüz elli altı olursa yüz elli altıyı on ikiye böldük on üç. Bir çıkardık on iki basamaklı olacaktı. O zaman nedir arkadaşlar? dokuz artı on iki en az yirmi bir basamak yapılmalıdır. Az önceki yaptığımızı bir defa daha teyit edelim arkadaşlar. Mesela biz şöyle bir şey alalım. on, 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 on. Buranın uzunluğu kaç arkadaşlar? kırk. kırkı bizim merdivenlerin basamakları arasındaki sayıya böldüğümüz zaman dört. bir, iki, üç. Yani bir eksiği kadar oluyormuş arkadaşlar basamaklarımız. Gelelim bu sorumuza. Bu sorumuzda ne diyor? X ve Y pozitif tam sayıdır. Pozitif tam sayılar nedir arkadaşlar? bir gibi, iki gibi, üç gibi, dört gibi virgülsüz ve eksisi olmayan, negatif olmayan sayılar. X ve Y pozitif tam sayılardır. kırk iki bölü E, altmış bölü E, X artı Y en küçük nedir? Şimdi X tam sayıysa, pozitif sayıysa arkadaşlar E sayısı ne olmalı arkadaşlar? Hatta bunu biraz daha uzat, şöyle yapalım daha iyi olacak. E sayısı kırk ikiyi bölen bir sayı olmalı. Aynı zamanda Y de bir tam sayıysa E sayısı altmışı da bölen bir sayı olmalı. Ve bunların toplamı küçük olacağına göre X ve Y küçük olmalı. Ve E mümkün olduğu kadar büyük bir sayı olmalı. O zaman bu ne demektir? E sayımız, E sayımız X ve Y'yi X, kırk iki ve altmışı kırk iki ve altmışı tam bölen en büyük ortak sayı olmalıdır. Bu da nedir? E B O B'tur. kırk iki ve altmışın E B O B'u kaçtır arkadaşlar? altıdır. Şimdi E sayısı altı olacağına göre bunu buna böldünüz kaç yaptı? on. Bunu buna böldünüz kaç yaptı? yedi. Demek ki X artı Y kaçmış arkadaşlar? on artı yediden on yedidir.
Gelelim sekizinci soruya. otuz dördü böldüğünde dört, kırk üçü böldüğünde üç kalanını veren en büyük doğal sayı kaçtır? Arkadaşlar rakamla dediğim gibi küçük tutuyoruz. Fakat burada şöyle bir şey var. Bu iki soru, az önceki soruyla bu soru gözden kaçan sorular, müfredatta olan sorular. Örnek bir olay alalım arkadaşlar. yirmi biri beşe böldüm. dört, o da ne çıktı? bir. Peki biz ne biliyoruz? birden yirmi biri çıkarırsanız yirmi beşe tam bölünür. Ve biz ne biliyoruz? Buradaki beş, buradaki kalandan büyük olmalı. Şimdi bir tane daha buna benzer bir şey alalım. Sonra sorumuza geçelim. Mesela otuz altı bir A sayımız olsun. otuz altı A'ya bölünmüş ve altı kalmış. Burada ne demektir? otuz altıdan altıyı çıkardınız otuz. Demek ki A sayısı otuzu tam bölen sayılardır. A sayısı otuzu tam bölen sayılarsa ne olabilir? bir, otuz, iki, on beş, üç, on ve beş ile altı olabilir arkadaşlar. Lakin biz ne biliyorduk? Biz biliyorduk ki A sayısı, A sayısı buradaki altıdan ne olacaktı? Büyük olacaktı. O zaman bir, iki, üç ve beş olamaz arkadaşlar. A sayımız ne olabilir o zaman? A sayımız buraya göre altı, on, on beş ve otuz olur. Sorumuzu bir defa daha okuyalım. otuz dördü böldüğünde dört, kırk üçü böldüğünde üç kalanını veren en büyük doğal sayı kaçtır? Bunları yazarsak ne olacak arkadaşlar? Buradan da gördüğünüz üzere bu istenen sayımız A olsun. otuz dört A tarafından bölündüğü zaman kalan dörtmüş. Yani otuz sayısı A'ya tam bölünmüş. kırk üç A'ya bölünmüş, üç çıkmış. Demek ki kırk sayısı A'ya tam bölünür. Peki ne diyor? üç kalanını veren en büyük doğal sayı kaçtır diyor. Bu hem otuz dördü, şey hem otuzu hem kırkı bölecek benim A sayım ve mümkün olduğu kadar en büyük sayı olacak. Bu da nedir? EBOB otuz ve kırk dersek cevabımız ondur. Hem otuzu hem de kırkı tam bölen sayı. Testini yaparsak arkadaşlar otuz dördü ona böldüm, dört kaldı. kırk üçü ona böldüm, üç kaldı. Tersten biraz ne yaptığımızı bir kolaçan edelim arkadaşlar. dörtten otuz dört çıktı, otuz. otuzu ona bölerseniz kalan nedir? sıfırdır. Demek ki bizim otuz dördü böldüğümde dört, kırk üç, kırk üçü böldüğümde üç kalanını veren en büyük sayımız kaçmış? Olmuş arkadaşlar. Gelelim bu sorumuza. Lise müfredatıyla arkadaşlar sekizinci sınıftaki EBOB EKOK sorularını ayrıldığı soru tiplerinden bir tanesi. Bu T Y T'mizde var. Kısa kenarı yetmiş iki santim, uzun kenarı seksen santim olan dikdörtgen şeklindeki bir sehpanın üstü eşit büyüklükte kare pullarla aralarında boşluk kalmayacak şekilde desenler oluşturuluyor. En az kaç pula ihtiyaç vardır? Bizim dikdörtgen bir pul şeyimiz var, sehpamız var. Sehpanın burası yetmiş iki, burası seksen. Ve şekildeki gibi bizim ne olması gerekiyor? Eşit pullarla kaplıyoruz. Kaç tane pula ihtiyaç var? Şimdi en az pul olacağına göre bizim pullarımız hem yetmiş ikiyi hem sekseni bölen bir sayı olmalı ve mümkün olduğu kadar büyük olmalı. O zaman EBOB yetmiş iki ve seksenin EBOB'u kaçtır? sekiz midir arkadaşlar? Demek ki şu pulların her biri sekiz santim, sekiz santim, sekiz santim olmalı. Peki kaç pula ihtiyaç var? Ben ne yapıyorum? Sehpanın alanını pulun alanıyla kaplıyorum. Onun için pul adedi arkadaşlar alan bölü alan. Kimin alanı? Sehpanın alanı. Sehpanın alanı kaç? Dikdörtgen olduğuna göre yetmiş iki çarpı seksen. Peki pulun alanı ne? sekize sekizlik pul olduğuna göre sekiz çarpı sekiz. yetmiş ikiyi sekize böldüm dokuz. sekseni sekize böldüm on. Demek ki doksan tane bize ne lazımmış arkadaşlar? Pul lazımmış. Alan sorularında alanını alanına bölüyoruz. Sehpanın alanını pulun alanına bölüyoruz. Buna benzer bir sorumuz daha var. Onu da çözüp ufak ufak dersimizi bitirelim arkadaşlar.
Ayrıtları, ayrıt neydi? Kenar. Demek ki üç boyutlu cisimlerde. Ayrıtları on sekiz, yirmi dört ve otuz altı olan şeker kutusunun içi eşit büyüklükte küp. Küp olunca ne oluyordu? Her bir kenarı eşit oluyordu. Şekerlerle hiç boşluk kalmayacak şekilde doldurulacaktır. Şekerlerin ayrıtları, kenarları hangi tam sayı değerlerini alabilir? Şimdi e, e, uzunluğu otuz altı, eni yirmi dört, boyu on sekiz. O zaman e, e, bizim şekerlerimiz ne olması lazım? Hem otuz altıya hem yirmi dörde hem de on sekize milimi milimine sığacak bir uzunluk olmalı. O zaman bu uzunluk ne olmalı? otuz altı, yirmi dört ve on sekizin bölenleri olmalı. EBOB nedir arkadaşlar? EBOB otuz altı, yirmi dört ve on sekiz. Bunların EBOB'u altıdır arkadaşlar. Bu EBOB'un nasıl bulunduğunu birinci derste göstermiştik. Vakit kaybetmeyelim diye burada mümkün olduğu kadar problemde kalmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim şuraya. Bu bizim otuz altı, yirmi dört ve on sekizin en büyük ortak böleniydi. O zaman ortak bölenlerimiz bu en büyük bölenin nedir? Bölenleridir. bir, iki, üç ve altıdır. Demek ki şekerlerimiz ne olabilir arkadaşlar? bire birlik olabilir. ikiye ikilik olabilir. üçe üçlük olabilir. altıya altılık olabilir. Peki arkadaşlar en az küp şeker kullanmak için şekerlerin boyu ne olmalı? Mümkün olduğu kadar büyük olmalı. Kenarları, ayrıtları ne olmalı? Mümkün olduğu kadar büyük olmalı. Onun için en az şeker kullanmak için bir ayrıtımız ne olmalı arkadaşlar? altı santim olmalı. Peki en az kaç şeker lazım? Ben kutunun hacmini şekerin hacmine böleceğim. Niye? Ben kutunun hacmini şekerin hacmiyle kaplıyorum. O zaman şeker adedi, şeker adedi, kutu hacim, şeker hacim. Biz ne biliyoruz arkadaşlar? Bir şeklin çevresi, e, hacmini hesaplarken eni, boyu, yüksekliği çarpılır. otuz altı, yirmi dört, on sekiz. E, küpün eni kaçtı? altı. Boyu kaçtı? altı. Uzun yüksekliği kaçtı? altı. Buradan adet eşittir.
otuz altıyı altıya böldüm altı, yirmi dördü altıya böldüm dört, on sekizi altıya böldüm üçtür arkadaşlar. Bu da ne yapar? yetmiş iki yapar. yirmi dört çarpı üç, yetmiş iki adet şeker gerekirmiş arkadaşlar. Bugünkü sorularımızın, dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bundaki, bundan sonraki sorumuzda daha zor sorulardan oluşan EBOB problemleri yapacağız. Sonraki beşinci dersimizde formülleriyle ilgili ince sorular çözeceğiz. Altıncı dersimizde de arkadaşlar çıkmış sorular çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.